Aranıyorsan hiç vakit kaybetme. İşte geldim buradayım, ben bu işte ustayım.
Ne?
Cepteki bir kuş, daldaki üç kuştan iyidir. Bu gece eve boş gitme ihtimali burada, ben burada. Ne yapalım, öpüşelim mi?
Ne oluyor ya? Ne diyor bu?
Bunlar bana asılıyorlar.
Lar mı?
Yok yok. Üçüncü tekil şahıs. Uzun saçlı, dağınık saçlı genç üçüncü tekil şahıs.
Ne anlatıyorsun lan bıdı bıdı? Ne anlatıyorsun?
Hey dostum, aa. Okey. Ortamımız hoş, modumuz serin, okey?
Oğlum el kol yapma lan bana.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Lan ne bir dakika lan?
Bir dakika! Yüzme vurma, okey?
Yüzüne lan sen!
Hey, lan oyuncuyum ben, oyuncu. Hey, oyuncuyum pilleri, oyuncuyum pilleri vardı benim.
Buraya girdiğinizi gördüm, sizi uyarmak için geldim. Dışarı çıkmayın, ortalık karıştı, kavga var.
Aa öyle mi?
Dışarısı çok tehlikeli. Ama burada benim yanımda güvendesiniz.
Pelin ben.
Orçun.
Kavga niye çıkmış?
Bir öküz bir hanıma asıldı muhakkak. Kapitalizmin emrine girmeyi reddediyorum Pelin. Bohemim ben, düzene karşıyım. Daha çok başıma buyruk yaşıyorum.
Orçun sen kaç yaşındasın?
27.
Aa, daha genç duruyorsun.
Ya. Baby face olunca. Sen?
29. Tek başına mı yaşıyorsun?
Yo, ev arkadaşlarım var. İki oyuncu kız, Deniz ile Açılay. Ama sevgili değiliz yani, şu an bir ilişkim yok. <laughs> Dipnot olarak belirtmek isterim. <laughs>
Yani buralarda mı oturuyorsun?
Yan apartmanda. <laughs> İstersen sana evimi gezdirebilirim. Alo, reis. Terasta martı saldırısı var, yetiş!
Böyle bir şey olabilir mi ya? Tam dizi yüzümde bitecek bu olabilir mi ya? Bu şanssızlık uzay artık yani.
Geçer kardeşim, boş ver, üzülme, bu da geçer. En azından o Orçun kakalağını uzun süre buralarda görmeyeceğiz. Acayip tırstı çünkü. Hadi ben yatıyorum. Hadi sana iyi geceler.
Eyvallah. Ne oldu fare mi?
Hayır. Kakalak.
Ne?
Arkadaş birazcık zarafet ama ya. Langur lungur dalıyorsunuz özel hayata.
Ama Orçun Bey biz de yani bu saatte işimizi yapmaya çalışıyoruz.
Ne?
Magazinciye mi bağladım ben ya? Oğlum bana hangi ağrı kesici verdiniz ya?
Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Kız attık eve.
Sen bile. Ben de kendimi terastan atayım bari.
Çıkma çıkma, reis devreye geziyor.
Kime karşı?
Martı saldırısına karşı. Ne olur bu gece burada kalayım, kıza benim evim dedim ya.
Ne? Biz kimiz peki?
Ev arkadaşım Deniz'le Açılay'ın yancılarısınız. Arada bir burada kalmanıza bir şey demiyoruz. <laughs>
Bir şey sormak istiyorum. O yatak örtüsü benim mi?
Vereyim mi?
Hayır, hayır. Hayır.
Çok sert, gerçekten çok sert.
Ne yaptın lan örtüme?
Örtüye bir şey yapmadım ben. Daha çok kıza...
Abi anlatma, anlatma lütfen.
Ha, zaten mealini biliyorsunuz. Yapmadığınız şey değil. Örtü istemiyorsanız ben olay yerine geri dönüyorum.
Aa, istemiyorum. O örtü hayatımdan çıktı. Artık senin.
Eyvallah. Ha, bir de bir şey var. Lütfen bozmayalım. 27 yaşındayım. Aileden zengin, bohem bir sanatçıyım. Ve yan taraftaki sonradan görmeleri hiç tanımıyorum. Çok teşekkür ettim. Kolay gelsin çocuklar. Pelin ev arkadaşlarım Deniz ile Açılay.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Ben küveti doldurup biraz keyif yapacağım.
Tabii rahatına bak tatlım.
Mersi.
Acele etme, anahtar falan verelim, üfleyip köpük çıkarırsın. Evde 6 tane banyo olduğu için. Orçuncum, bu heyecan verici tecrübeni, sevişmişliğini kutluyoruz. Ama eğer farkındaysan şu anda evde metrekareye 2 kişi düşüyor. Mülteci kampı gibiyiz. Bora dün gece bizim odada yerde yattı.
Ben de üzerine bastım. Bir de Orçun, Pelin'in kolundaki Rıza'nın saati değil mi?
Dayım istemiyordu ki nasıl yok etsem diye yer arıyordu. Ben de ortada görünce hediye ettim.
Hayır, biraz pahalı bir hediye bu.
Deniz!
Aa, Orçun. Ben seni odanda uyuyor pozisyonda sanıyorum çocuğum.
Ha, yok, başka pozisyonlardaydım anne.